Bugün Çanakkale Lapseki ilçesine bağlı Suluca köyünde Erhan Uygun abimizin keçi işletmesine misafir olduk. Yılbaşından beri niyetliyiz abi.
Aynen.
O manzaralı çiftliğinizi göreceğiz diye.
Evet.
otuz dokuz yıllık bir saanen keçi işletmesi diyebiliriz.
Evet. Aynen. Aynen.
Bir de siz abi Halk Eli Islah projesindesiniz.
Evet.
Ee, kaç yıl oldu?
Aşağı yukarı on beşi bulduk yaş.
Sürekli defter tutuyorsunuz, çıkan işte oğlakları kaydediyorsunuz.
Tabii tabii tabii. Evet.
Pedigri dediğimiz yani anası babası belli.
Evet evet.
Merada yaylım yapıyor, bahar otundan faydalanıyor.
Evet.
Oldu yağmur yağdı. Siz özellikle keçiyi ıslatmamaya çok dikkat ediyorsunuz.
Islatmıyorum. Evet, aynen. Aynen.
Hatta böyle yağış olacaksa hemen çoban arkadaşı arıyorsunuz, gel, geri gel diyorsunuz.
Evet, evet, evet. Evet.
Ama o arada da bu karışımı hemen akıllı keçi süt yemiyle beraber veriyorsunuz.
Yapıyoruz. Tabii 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 hazır zaten hemen.
O gün sütten bir düşüklük olmuyor ki devresi günde kaldığı yerden devam etsin şeklinde.
Aynen. Aynen. Aynen.
Bu çok pratik mesela bilgi.
Evet.
Ben de Erhan abiden öğrenmiş oldum. Sezonda ne kadar, kaç ton süt mesela dökebiliyorum.
Şimdi bu seneki hedefim e, aşağı yukarı elli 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 dört ton arası.
Herkese merhabalar. Bugün Çanakkale Lapseki ilçesine bağlı Suluca köyünde Erhan Uygun abimizin keçi işletmesine misafir olduk. Erhan abimizle beraber akıllı keçi süt yemiyle keçilerini besliyoruz. Buradaki yaşanılan tecrübeyi, maziyi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın diyorum. Erhan abime dönüyorum. Erhan abi merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, sağ olun. Çok teşekkürler. Yılbaşından beri niyetliyiz abi.
Aynen.
Bir gün dedik inşallah bahar gelecek, havalar ısınacak, biz de geleceğiz.
Evet, inşallah.
O manzaralı çiftliğinizi göreceğiz diye niyetliydik.
Evet, evet.
Siz bize e, anlatmıştınız. Bugün gelmek ve görmek nasip oldu abi, kısmet oldu.
Evet.
Biraz kendinizden bahseder misiniz abi? Ne zamandan beri bu keçicilikle uğraşıyorsunuz? Ata mesleği mi? Neler yaptınız abi?
Bu baba mesleği de, tabii dededen de geliyor. Baba mesleği devam ettiriyoruz. Ee, seksen dört yılında Zaanen'e dönmeye başladık. Ondan beri devam ediyoruz. Her iki yılda, üç yılda bir kan değişimi var.
Çok güzel abi.
Aynen işte bu şekilde geldik. Ee,
otuz dokuz yıllık bir saanen keçi işletmesi diyebiliriz.
evet. Aynen, aynen, aynen.
Ondan önce kıl keçi, kara keçi mi?
Kara keçi, kıl keçisi vardı.
Kara. Tamam.
Ondan sonra işte yavaş yavaş döndük.
Onları da buradaki aslında bulunduğumuz arazi ormanlıkmış.
Aynen, aynen. Bu ara, bu arazide bakıyorduk onlarda.
Geziyordu serbest vaziyette hayvanlar.
Geziyordu. Evet, evet. Daha rahattı o zaman.
Daha rahat.
Daha rahattı. Orman vardı. Ama şimdi artık fazla gezdirmiyoruz hayvanlarımızı. E, tabii süt bakımından.
Doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Biraz da naif bir ırk mı peki bu?
Aynen, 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 aynen.
Yani o keçiyle bu keçi arasındaki en büyük fark belki süt verimi yüksektir ama
Tabii. Süt, süt verimi yüksek ama biraz e, ötekine narindi. Ötekine kara keçiyi ormanda e, doğum başlamadan içeri sokmuyordu.
sonuna kadar geziyorlardı.
Sonuna kadar tabii tabii ormanda yatıyordu, kalkıyordu keçiler, kara keçiler. Ne zaman doğum başlayacak o zaman kışta sayaya geliyordu. Ama bunlarda öyle bir şey yok.
Ne zaman mesela almak icap ediyor?
Son bir ay mı, son iki ay mı?
Şimdi şöyle, o kara keçi dediğimiz yer ormanımız çoktu. Şimdi otoban geçti, çam dikildi.
Evet.
Keçi doğumu başlayınca kadar ormanda yatardı.
Çok güzel.
Çoban başında yatardı.
Tamamen doğaçlama yani.
Doğada tabii, tabii doğada. O zaman e, yem de yoktu yani öyle.
Tamamen doğa.
Doğduktan sonra birer parça yem veriyorduk.
Ya da siz buğday falan veriyordunuz.
Aynen, aynen, aynen.
Yetiştirdiğiniz tahıllarla beraber.
Aynen, aynen öyle işte. Ama bu ırk öyledir. Bu ırk fazla gezmeye gelmiyor.
Evet.
Süt bakımından. E, gündüzlerde zaten bugün biraz şeyleri bozuldu. Saat on bire kadar yatar. Saat sekizde sağım biter. Saat on bire kadar istirahat ederler.
üç saat bir istirahat.
üç saat.
on birde meraya çıkartıyoruz.
Saat altıda gene geliyor şeye, sağıma.
Geliyor. Şurada sağmane var.
Aynen, aynen.
on başlık.
on, evet.
Rampadan çıkıyorlar. Ondan sonra diğer taraftan iniyorlar.
Aynen öyle. Aynen. Ondan sonra gene istirahatını yatıyorlar.
Ee, iki sefer sağım yapıyoruz abi.
Tabii evet, aynen.
Çok güzel. Şimdi abi e, sizin hayvanlar ne zaman doğumlara başladı?
Ee, ocağın on beşinde başladılar.
Çok güzel.
Ee, Mar yok.
İlk etapta sağım yapmadık.
Ee, kalan sütü sağdık.
Kalan sütü sağdık.
Kalan, kalan sütü sağdık.
Memelerde kalan sütü.
Evet, evet.
Oğlakları emdi.
Emdik. Kalan sütü sağdık.
Kaç gün mesela emzirdik oğlaklarımızı?
Aşağı yukarı iki ay. iki ay, altmış gün erkek oğlakları emzirdik.
altmış gün
Ee, damızlıklarımızı bir yirmi gün, yirmi beş gün daha emzirdik analarını.
ekstradan emzirdik.
İkisi tabii iki buçuk aylık oldular.
Tamam.
Ondan sonra damızlıklarımızı sattık. Kalanını da ayırdık zaten.
Çok güzel abi. Şimdi kaç anaç vardı bu arkamızda?
Burada yüz kırk tane anacımız var.
E, yılbaşına kaç oğlak yaptılar?
Aşağı yüz seksen falan oğlak yaptık.
Tamam. Bunlardan kaçı dişi, kaçı erkekti?
Aşağı yukarı yüz on tanesi dişi, geri kalan erkekten.
E, bunlardan bir kısmını kendinize ayırdınız.
Evet.
Bir kısmını damızlık olarak sattınız.
Evet. Evet.
E, bir kısmını da e, reforme olarak yani kesime sevk edildi.
Evet, evet, aynen.
E, ne kadarını mesela kendinize ayırmıştınız?
yirmi beş lira falan ayırdım kendime.
Tamam. kırk beş tane damızlık satışı yaptık.
Evet.
Kalanları kasaplık olarak değerlendirmiş olduk.
Geri kalan da evet.
Bir de siz abi Halk Eli Islah Projesi'ndesiniz.
Evet.
E, kaç yıl oldu?
Aşağı yukarı on beşi bulduk yani.
Sürekli defter tutuyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii.
Çıkan işte oğlakları kaydediyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra işte pedigri dediğimiz yani anası babası belli ve dediğiniz gibi sürekli kan tazeleme sürecini takip ediyorsunuz.
Evet, evet. Aynen, aynen.
Genelde Çanakkale içinde yeterli oluyor mu yoksa dışarıdaki TİGEM'lerden falan da destek alıyor musunuz?
Dışarı, dışarı. Yok, TİGEM'den almıyorum. Sadece Çanakkale bölgesinden.
Ee, diğer sizin gibi böyle e, pedigrisi sağlam yetiştiricilerden alıyorsunuz.
Tabii, tabii. Aynen, aynen.
Hatta az önce bahsettiğiniz bir e, teke e, adayı almışsınız. Onu kattınız. Kulakları daha kısa dediniz mesela.
Aynen, aynen.
Daha böyle morfolojik olarak dediğimiz dış görünüş olarak daha da ıslah etmeye yönelik çalışmalar yapıyoruz abi.
Evet.
Çok güzel. Ee, şimdi sizin burada bir meranız da var. Köye ait olan.
Evet.
Orasını bir ıslahtan geçirilmiş.
Evet.
E, ne ekler abi orada? Nasıl faydalanıyorsunuz?
Şimdi karışık bir ot tohumu ekler. Aşağı yukarı öyle Ne diyeyim sana, bu karaçime benzeyen bir daha değişik bir ot.
Karamba, reygras gibi
Regas var. Bir de bir çeşit daha bir ot daha var.
tefgras diyorlar bir şeyler.
Artık bilmiyorum, karışık bir tohum atmışlar. Güzel bir
Çok yıllık bir bitki yani.
aynen aynen.
Siz onu şu anda faydalanıyorsunuz, istifade ediyorsunuz.
Aynen. Çok güzel oldu o da.
Saat gündüz on bir ile akşam altı arası şu anda yedi saat civarı bir mera imkanınız kullanılıyor.
Evet. O kadar, evet.
Şimdi on beş Ocak'ta doğumlar başlamıştı. Ticari süte ne zaman geçmeye başladınız abi?
Ticari süreçte ayı Mart'ın on beşinde bölge geçtik. Ondan sonra Nisan'ın başında tamamen geçtik.
bir Nisan gibi tamamen başladık.
Evet, tamamen geçtik, evet.
Ee, ne zamana kadar abi bu şekilde ticari süt sağımı planlanıyor?
Aşağı yukarı şimdi mandıralar e, Eylül'ün on beşi kapanır. Biz de yirmi günü yirmi beş gün daha artı sağarız üstünü. Ekim'in on beş gibi işimizi bitiririz.
İşimizi bitiririz.
Evet.
O ara biz bir e, teke katmayı planlıyoruz.
Aynen e, Temmuz'un başlarında biri veya onu gibi tekeyi salacağız.
Ağustos'un da biri onun arası artık oğlaklar yani gebe kalmış olur e, keçiler yani oğlaklarına.
Ağustos o tabii. Aynen.
E, sonrasında bir iki ay daha hem gebe hem de sağım devam edecek.
Tabii. Aynen.
Laktasyon sonu diyebiliriz.
Aynen.
Bir de son üç ay tamamen dinlendirme usulü.
Tabii tabii. İki buçuk üç ay yani dinlenmesi lazım hayvanın.
Memeler kendini toplayacak, hayvan biraz dinlenecek, yavrusuna yatırım yapacak.
Tabii tabii. Aynen. Tabii tabii. Aynen.
E, sonrasında zaten siz her seferinde e, gebenin son bir ayı özellikle başlıyorsunuz bir e, takviye etmeye, beslemeye.
Evet. Evet. Aynen.
O kısmı şimdi birazdan görüşeceğiz, konuşacağız abi. E, bu arada mesela e, bir keçiden ortalama ne kadar süt çıkıyor? Bir sezonda ne kadar, kaç ton süt mesela dökebiliyoruz?
Şimdi bu seneki hedefim e, aşağı yukarı elli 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 dört ton arası.
yüz kırk tane hayvandan.
Evet. Evet.
Onu da böldüğümüz zaman e, yaklaşık üç yüz litre falan keçi başı ortalamamız var.
Aynen. Evet.
E, bu sizin için abi e, iyi bir rakam mı? Hani mevcut besleme koşullarına göre kar, kar marjı açısından fayda maliyette.
Ya iyi. Şu an şu anda iyi yani. Tabii yani şu an zaten yemimiz yarıya düştü mera bakımından. E, kışınki verdiğimiz yem daha fazladı. E şimdi mera yaylım var, e, bahar da iyi.
Yağışlı bir sezon geçiyoruz.
Evet.
O, e, ondan dolayı abi ne oluyor? Ot kısmı da destekliyor sürekli.
Daha tabii destekliyor tabii canım.
Evet.
Evet.
E, şimdi koyun sütünden bahsettik, keçi sütünden bahsettik. Bunlar mesela kaçar para bölgemizde abi?
Şimdi bölgemizde keçi sütü on dört lira. E, koyun sütü yirmi iki lira.
Bu eskiden aslında daha makas darmış.
Daha dardı. Şimdi artık süt.
Keçi sütüne bir haksızlık yapılıyor şu anda.
Aynen, aynen.
E, açıkçası yani koyun sütünün yirmi iki lira olduğu yerde keçi sütünün on sekiz lira olması lazım.
<laughs> Aynen. Aynen. Evet.
Ki hani yapılan bu emeğe değsin şeklinde.
Evet.
Burada bir e, şey var açıkçası, yani düşüklük var dediğiniz gibi.
Var.
E, ondan sonra dileriz hani önümüzdeki yıllarda bu süreç kapanmış olur.
İnşallah. İnşallah.
Aynen abi. Siz bu sene tabii e, kırk beş tane damızlık sattınız.
Evet.
E, bu e, kaç aylık satmıştınız dişileri?
Bu iki buçuk aylık üzerinde, evet.
İki buçuk aylık falan. E, ortalama ne geçti abi fiyatlar?
iki bin lira civarında.
iki bin T L. Her sene satış yapıyorsunuz abi.
Tabii tabii.
Tabii.
E, arzu edenler olduğu zaman size ulaştığında zaten bu e, işletmeden e, kan olarak sizden bu dişi oğlakları temin edebilirler diyebiliriz.
Tabii tabii. Aynen. Aynen. Evet.
E, onun haricinde anaç keçi satmıyorsunuz.
Anaç keçi satmıyorum. Satma. Onda sıkıntı olur diye satmıyorum.
Anladım.
Şimdi benden gelip alacak keçiyi. Gittiği yerde hava değişimi olacak. Sütü kesilecek. Ondan sonra diyecek ya bana süt süt keçi verdin, bilmem ne verdin. Onun için satmıyorum.
Genç hayvan alıp da e, o coğrafyada adapte olması en güzeli.
Heh, oğlak heh, daha en güzel. Oğlak alacaksın, yetiştireceksin.
Evet. Oraya hem mekana alışacak, hem iklimine alışacak, yemleme kısmına alışacak, işkembe ona göre alışacak.
Tabii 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 tabii. Aynen, aynen. Evet. Aynen.
En doğrusu o dediğiniz gibi abi.
Evet.
Şimdi abi biz sekiz Aralık iki bin yirmi ikide akıllı keçi süt yemiyle e, size hizmet etmeye başladık.
Evet. Evet.
E, o ara gebeliğin artık son bir ayına girilmişti. E, siz o son bir ay içerisindeki süreçten bir de doğumlardan sonra akıllı keçi süt yemini nasıl kullandınız? Nasıl bir faydasını gördünüz abi? O kısmı biraz anlatabilir misiniz?
Şimdi akıllı yeme başladığımızda e, yem karmanın içerisine atıyorduk e, öbür yemlerle beraber.
Tamam.
E, tabii bunun içerisine e, melez de atıp biraz onu nemlendirdik. E, çok güzel oldu.
Tamam.
Sağıma başladığımız zaman e, kaba yemin içerisine karıştırıp da vermeye başladık akıllı yemi.
Tamam.
Ondan çok güzel randıman gördük. Bu sene havalar yağışlı gittiğinden dolayı sütümüz fazla kesilmedi.
Mesela merada gezdirmiyorsunuz, içeri alıyorsunuz.
Yani süt düşüşü olmadı. Evet.
O ara yine bu karışımla takviye ediyorsunuz.
Karışımla devam ettik. E tabii sütümüz fazla düşmedi yani.
Ya da yani bir ya da iki gün sonra dışarı çıkarsanız dahi kaldığı yerden devam ediyor.
Aynen. Aynen. Devam, tabii tabii devam etti.
Hatta siz keçici arkadaşlarla Facebook'tan yazışmışsınız.
Evet.
Ya işte biz içeri alıyoruz. E, ama dışarı çıkarttığım zaman o hayvan o iki günlük şeyde bile boşlukta dahi o sütünü düşürüyor, bir daha da yükseltmiyor gibi bir şeyler yazmışlar herhalde size.
Aynen. Evet, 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 evet. Yaz, görüyorsun değil mi? Face'te yazıyor arkadaşlar. E, sütler, keçilerin sütleri düşüyor diye. Yani genellikle var bölgede.
Evet.
Şimdi mesela sütçü, süt toplayan çocuğa da, arkadaşa da soruyorum. Abi diyor genellikle sütler düşüyor diyor.
Evet.
Ama e, bende fazla düşmedi.
Yani sizin taktik burada şu abi.
Aynen.
Merada yaylım yapıyor. Bahar otundan faydalanıyor.
Evet.
Oldu yağmur yağdı. Siz özellikle keçiyi ıslatmamaya çok dikkat ediyorsunuz.
Islatmıyorum. Evet, aynen, aynen.
Hatta böyle yağış olacaksa hemen çoban arkadaşı arıyorsunuz. Gel, geri gel diyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Ama o arada da bu karışımı hemen akıllı keçi süt yemine beraber veriyorsunuz.
Yapıyoruz. Tabii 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 hazır zaten hemen.
O gün sütten bir düşüklük olmuyor ki devresi günde kaldığı yerden devam etsin e, şeklinde.
Aynen, aynen, aynen.
Bu çok pratik mesela bilgi.
Aynen. Evet.
Ben de Erhan abiden öğrenmiş oldum. E, bir de gebeliğin son üç ayına girerken abi siz ağızdan bir vitamin mineral takviyesi yapmışsınız.
Evet.
O da bir önemli.
O da önemli.
E, şimdi enjeksiyon olarak yapanlar da var. Siz ağızdan yapmışsınız.
Evet.
Hayvanın refahını da bozmuyorsunuz.
Evet, evet.
Zarar vermiyor.
Aynen.
Hayvan strese girmiyor.
Aynen.
E, hem vitamin mineral takviyesi oluyor. Hem gebeliğin son bir ayında mesela sordum e, elli gram akıllı keçi süt yemi, iki yüz elli gram tahıl.
Evet. Evet.
Burada buğday mı sadece kullandınız?
Buğday arpa.
Buğdayla arpa.
Buğday arpa. Bir de Süt yemi var onda.
Bir süt yemi on sekiz protein.
O, evet.
iki yüz iki yüz elli gramlı keçi başı bu.
Aynen.
Yani özellikle Erhan abimiz şunu söylüyor. Doğumu beklememek lazım.
Yok, doğumdan evet.
Doğumdan bir ay önce yani içerideki oğlaklar anneyi yormaya başladığı kadar büyüdüğü zaman onu mutlaka desteklemek lazım ki
Doğumdan bir ay. Evet. Destek vereceğiz. Bir de, de şimdi hayvanın süt damarlarını da açmamız lazım.
heh, alt yapma dediğimiz memeler artık dolacak.
O şeyden. Tabii alt yapacak. Evet. Evet.
A sütü, kolostrumu üretecek.
Aynen. Tabii. Evet.
Ee, içerideki oğlağına bakacak. Anne bir de kendinden feragat etmeyecek.
Evet.
Vermeyecek ki doğuma hazırlıklı girelim yani. O e, noktaya önem veriyorsunuz abi. Çok güzel. Her sene zaten son yirmi gün kala mutlaka yem artı tahıl yapıyordunuz.
Aynen aynen. Hiç değişmez yani.
Özellikle bu senede devreye akıllı keçi yemi girdi. Bir de bu e, meraya çıkmadığı dönemlerde e, sütün e, desteklenmesi mahiyetinde böyle bir durum oluyor.
Evet.
E, siz abi tekeler falan da var herhalde.
Tamam.
E, tekelerin olduğu tarafa doğru geçebilir miyiz? Orada yukarıda mı orada?
Gece daha yukarıda biraz. Yukarıda onlar.
Tamam, o tarafa doğru da, e, bir bakalım, tekelerimizi de görelim.
Aynen.
Ondan sonra e, kapanış yaparız.
Tamam.
Şimdi bunların arasında bir tarihsel fark var mı? Eski saya, yeni saya gibi bir şey.
Şimdi burası e, seksenli yıllarda yaptık burasını.
Hı hı.
Burası koyun sayısı diye yaptık. O zaman koyunlar da vardı.
Ha, sizde koyun da vardı abi.
Vardı babamın rahmetlinin zamanında.
Tamam.
Dedim ya hep sazdı. Orası güzel bir dam yaptım.
Tamam.
Burası da devam ediyor işte artık. E,
Asıl eski yer burası, tarihsel yer.
evet.
Az önce bizim durduğumuz yer, sonradan sizin yaptınız.
Aynen aynen aynen.
Tamam. Burası abi lojman gibi mi?
Burası işte parçanın şeyi, kalım yeri, yatak falan hepsi var burada.
Personel yeri. Tamam. Hı hı. Yine burada da su tankınız var.
Tabii tabii.
Burada sulama sisteminiz var. Alt taraf otoban.
Evet aynen. Burada tekelerimiz var.
Evet, tekeler keçilerden uzakta.
Evet. Biraz
Özellikle koku falan duymamaları lazım herhalde.
aynen.
Sizin tecrübeniz var abi.
Aynen.
İkisi kabak abi bunların.
Evet, ikisi kabak, biri boynuzlu.
Biri boynuzlu.
Evet.
Yaşlar kaç abi şimdi bunların?
Yaşları bundan daha bu sene biri vuracaklar. Geçen sene oğlaktı bunlar.
Ha, oğlaktı.
Evet, bu sene biri vuracaklar.
Şimdi biz kan tazeleme yapmış olduk. Bu sene ilk döllerini alacağız.
Evet. Bu sene sefte yapacağız. E, aynen. İlk döllerini alacağız.
Tamam. Çok güzel abi. Gayet güzel. Ama genç hayvanlar. Bunları Çanakkale'den temin ettik.
Tabii tabii.
Gayet güzel abi. Beslemesini kaba yem olarak kuru ot veriyoruz.
Kaba arpa veriyor. Sonra ot veriyorum.
Evet.
Öyle. Otu da fazla yüklenmiyor ki işkembe yapmasın artık, zaman geliyor.
Gevşemesin. Tabii yavaş yavaş incelsin.
İncelsin biraz. Evet.
Zaten şu an tam kıvamında yani hayvanlar.
Tam kıvamdalar.
Aynen öyle. Gayet güzeller abi. Çok güzel. Burası devamlı tekenin yeri burası.
Evet, burası teke yeri.
Şimdi bunlara yeni teke katacak mıyız? İlave edecek miyiz sayı olarak?
Şimdi ilave edeceğiz derken iki tane kendimden ayırdım. Ee, seneye bulursam öbür sene hazırlık yapacağım.
Bir sonraki sene için hazırlık yapacağız.
Heh, aynen, aynen, aynen.
Doğrudur. Çok güzel abi.
Çünkü seneye de aşım yaparlar.
Hı hı.
Aldıklarımda bir yaşını doldurur. Bunlar üçü vurduktan sonra bunların işi biter. Onlar devreye girer.
Evet, bir çark var ya.
Tabii tabii tabii.
Devamlı döndürüyoruz yani.
Aynen. Aynen. Şimdi bunlar geçen sene oğlaktı. Bu sene işi yapacaklar.
Çok güzel.
Aynen.
Tamam abi, süper. Oğlunuzu da gördük aşağıda.
Evet.
O da destek veriyor size.
O işte kışın doğum zamanlarında yardımcı oluyor. Ee, yoğun olduğu zaman yazında işte çiftçi aşağı yukarı bir beş yüz dönüm bir yer ekiyoruz.
İşleri yoğun olduğu zaman. Çok güzel. Neler ekiyorsunuz abi?
Yazlık, kışlık e, ayçiçeği, buğday, arpa.
Özellikle buğday, arpayı mutlaka işletme için bırakıyorsunuz. Fazlasını satıyorsunuz.
Fazlasını satıyorum tabii tabii. Aşağı yukarı iki yüz dönüm falan buğday dikiyorum.
Ayçiçeği
İşte yirmi beş otuz dönüm de arpa, arpayı komple çekiyorum içeri. Buğdayı da ayırıyoruz.
çok iyi. İkinci ürün alma imkanınız var mı?
İkinci ürün derken biz yapamıyoruz burada. Neden dersen su var ama yani masraflar ağır oluyor.
Sulanabilir. Doğrudur.
E, satıcı şimdi ben e, mısır diksem satmaya bir düşün. Bir şey düşün. Hepsi şeyli yani.
Burası da bir de Lapseki Çanakkale arasında kaldığı için e, çok böyle e, nasıl derler onu, e, zaireciliğin yoğun olduğu bir yer değil. Yani gidip de bir e, şey kırsal bir alan gibi kalmıyor aslında.
Yok yok kalmıyor. Evet.
Burası çok şey yani merkezi bir konumda olduğu için abi dediğiniz gibi e, tam o kısımlar şey değil yani açıkçası. E,
Şimdi Biga gibi olmuş olsa hiç düşünmeyeceğim.
he, Biga gibi olsa hayvancı çok.
Hayvancı çok. Dikeyim yüz dönüm iki yüz dönüm şey mesela arazi var, sulanan arazi.
Mutlaka bir yere satılır o.
Ama e, sılaj diktin mısırını sılajını yapacaksın. Ye topu haline getireceğin makine yok.
Tabii. Onların geliş gidişleri
Yok ama Biga tarafında o çok olduğu için var hepsi.
hepsi var.
Mesela Batak Ovası'nda da var. Adam buğdayı biçmiş. Sılajını yapmış top halinde.
Kışın yediriyor.
Şimdi o değil. Sattı, yerine mısır dikti.
Ha, ikinci ürün hemen yaptı.
E, tabii tabii hemen hemen yerleştir.
Mayıs'ta biçti onu.
Hemen evet evet. Evet.
İkinci ürün yaptı.
Evet. Aynen.
Eylül-Ekim'e kadar yetiştirecek onu.
Aynen. Tabii tabii aynen.
O imkanlar var abi.
Evet.
Dediğiniz gibi çevre faktörleri bu işi belirliyor.
Cem aynen çevre evet. Çünkü bizim bu köyümüzde e, sulu tarım ara şey yap, sulu tarım yapmıyorlar.
Evet.
Yapan yok. E, birkaç arkadaş yonca dikiyor zaten. Hani öyle mısırdır filandır yok.
Maalesef.
Ben bu sene de mısır dikmedim.
Doğrudur.
Geçen sene diktim, sılaj yaptım. Ama bu sene yapmayacağım.
Anladım abi. Doğrudur.
beş altı top aldığım zaman onu idare edeceğim onunla.
Çok güzel abi. Evet abi, köprü manzaralı mekanınızı görmüş olduk.
Evet.
Bizleri ağırladınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
İnşallah abi uzun yıllar hep beraber çalışırız.
İnşallah devam ederiz. İnşallah.
Sağ olun abi. Çok teşekkürler.
İnşallah.
Akıllı keçi süt yemi e, fabrika yemine de gerek kalmıyor. Bu şekilde fabrika yemine hibrit de olarak da beslenebiliyor. E, sizler de ayrıntılı bilgileri yemsipariş nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Bizleri arayabilirsiniz. Hem mera hem e, kapalı e, sistem, yarı açık sistem olarak Erhan abimizin işletmesini sizlerle paylaştık. Merak ettiğiniz, atladığımız bir yer varsa alt tarafa yorum olarak yazabilirsiniz. Bir başka programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.